Şu anda Fenerbahçeli mi oyuncu daha gergin, Galatasaraylı oyuncu mu? İki takım da tesiste, kampta, evinde. Kamp yok artık da evinde. Yarın öğle yemeğinde buluşuyorlar.
Bu kamp ne güzel bir şey, kamp yok ya.
Yok. Yani Ümit seni de tutamazdı kamp olmasa.
Ne güzel bir şeymiş. Yok ya, ben dikkat ederdim maç önce.
<laughs> Seni beni nasıl tutacaklardı kamp olmasa? Kolay değildi.
Yani bir gerginlik ölçerimiz yok ama ben iki tarafında aynı duyguları yaşadığını düşünüyorum.
Hangisi daha gergin?
Şundan dolayı neticede her ne kadar
Ersin, tuhaf bir şekilde Galatasaraylılar daha gergin.
çünkü oyun
Halbuki Fenerbahçe'nin daha gergin olması gereken bir durum.
bence
Fenerbahçe için sezon bitiyor maçı kaybederse.
Bence seyirci olarak olabilir ama futbolcu olarak öyle düşünmüyorum.
şundan dolayı gerginlik açısından mı?
Evet.
Ben de zannetmiyorum.
Yani Galatasaraylı taraftarların daha gergin olduğunu hissediyorum ben şu maçtan sonra.
Gündemi farklıydı Galatasaray taraftarlarının. Fakat bugünden itibaren mesela sosyal medyada gördüğüm kadarıyla Galatasaraylı taraftarlar artık tamamen maça ve galibiyete odaklanmış bir vaziyetteler.
Onu anlatıyorum.
Yani yarın büyük bir ihtimalle bunun bir üst kısmında sosyal medya paylaşımlarını görmeye başlayacağız. Yani artık her şey unutuldu, tek bir hedef var. Konsantrasyon, galibiyet. Fenerbahçe'de ne var? Fenerbahçe sosyal medyasında, sosyal medyadan kastım taraftarlar, takımlarından galibiyet bekleyenler. Bir, son haftalardaki çıkış, oyunun çıkışı. İki, evet Beşiktaş ve ligin ilk yarısındaki Galatasaray derbisinde Mourinho tam oyununu oturtamamıştı, tam kadroyu oturtamamıştı. Şimdi artık her şey istediğimiz gidiyor. Hocadan bu derbide bir fark yaratmasını bekliyorlar. Yani iki tarafta bir beklenti içerisinde netice.
Deniz Hanım beni duyuyorsa rejimizden rica edeyim ben. İlk maçta Okan Hoca ile Mourinho'nun bir fotoğrafı vardı üzerine çok konuştuğumuz. Hatta Ümit Karan sezonun fotoğrafı demişti o fotoğraf için.
Şimdi tabii bir de oyuncular şunu da düşünüyor.
Getiriyorlar, evet. Tamam. Ben de şunu.
Bak Ersin, bak Galatasaray oyuncular neden rahat? <clears throat> Galatasaray maçı kaybetti diyelim. Her şekilde Metin Oktay tesislerine çok rahat bir şekilde döner. Ama Fenerbahçe bu maçı kaybederse Samandıra'ya dönüşü biraz daha zor olur.
Doğru.
Tabii yani lig biter neticede Fenerbahçe.
Anladın mı? Yani oyuncuların gerginliği oradan kaynaklanır yani.
Şimdi bir gerçek var yani, devam eder ama bitmiş olan bir lig. Yani maçınız var ama şampiyonluk değil, ikincilik içerisinde artık bir yolunuz olacak yani 10 puana çıkmış olacak.
Ama futbolcunun bir çıkışı var, Fenerbahçeli futbolcunun bir çıkışı var. Çünkü tepkinin bir kısmını da yönetim alacak maç kötü giderse.
Ha, bence yönetim hak eder mi öyle bir şeyi? Yani maç bitince konuşuruz tabii yarın bu saatlerde ama ben yönetimin de bir şeyi hak ettiğini zannetmiyorum.
Bak bir yandan acayip ümitli, bir yandan acayip ümitli ve umutluyum.
Olası kötü senaryoda yani.
Neden? Çünkü bazı tartışmaların eşiğinde bütün her şeyin üzerine sünger çekebileceğimiz bir maç olabilir. Yabancı hakem çok konuşuldu. Artık bıçak kemiğe dayanmıştı. Karar böyle çıktı. Yarın bir yabancı hakem yönetecek maçı. Tamam mı?
Burada lafa girebilir miyim?
İnşallah.
Bir dakika sonra devam et.
Tabii ki girebilirsin.
Aslında şimdi bunu konuşmak istemiyorum ama bu maçtan sonra bu konulara değineceğiz. O yabancı hakem olayına şimdi konuşmuyoruz. Şimdi maçı oynayalım. Çünkü herkes yabancı hakem istemeye başlayacak. Şimdi devam edebilirsin.
Acaba tek temennim hiç hakem konuşmadığımız bir maç olsun. Yani doğru bir tercih olmuş olsun. Kim kazanırsa kazansın ama maçın yıldızı hakem olsun.
Maçın yıldızı hakem olsun diyorsun.
Hiç konuşmayalım hakeme. İyi maç yönetilsin. Hakem şansı da yanında olsun. Eminim tecrübesinden, kalitesinden. İyi maç yönetilsin ve hakemi konuşmadığımız bir maç olsun. Ondan sonra bir görelim bakalım. Yani şapka göründü, şapka düştü, kel göründü mü, kral çıplak mı değil mi bir görelim ondan sonra. Çünkü sadece futbol konuşacaksak iki tarafın da anlatması gereken bir şeyler olacak. Hem Galatasaray tarafı için söylüyorum hem Fenerbahçe tarafı için. O yüzden yönetimler, teknik adamlar futbolculardan daha önde bu maçta bende. Çünkü bütün olay hakem, algı, bilmem ne her iki taraf için de bu diyaloglarla gelişti. Ve geldin. Şimdi soru işaretlerini ortadan kaldıran bir hakem var ortada. Tarafsız bir hakem var. Taraflı tarafsız herkesin hemfikir olduğu tarafsız bir hakem var. Klasman bir hakem var. Hiç soru işaretinin içinde barındırmayan. Şimdi futbola bakacağız. Teknik adam olarak ne yapıyorsun sen Okan Hoca? Bir görelim yarın. Mourinho'cum bu verir misin Deniz Hanım rica etsem? Bu fotoğrafı değiştirme imkanın var mı senin? Bu fotoğraf çok konuşuldu. Ümit Karan'ın zevkle anlattığı fotoğraf bu, doğal olarak, haklı olarak. Bence şu ana kadar sezonun fotoğrafı bu fotoğraf. Mr. Seçilmiş bu fotoğrafı değiştirebilecek bir şey yapacak mısın yarın? Bu önemli bak. Bu fotoğrafı değiştirme şansı var Mourinho'nun. Yarın bu fotoğrafı tersine çevirme şansın var. Mourinho'cum ne yapacaksın onu göreceğiz. Yöneticiler Metin Bey konuşuyor, Acun Bey konuşuyor, başkanlar konuşuyor, demeçler havada uçuştu. Tweet savaşları havada uçuştu. Bir görelim bakalım yarın futbol ne oluyor? Bütün bunların dışında. O yüzden oradan izleyeceğim yarın maçı ben.
Evet. Peki. Galatasaray'ın muhtemel 11'ini bir rica edeyim. Bu 11'e itirazı olan var mı acaba? Ya da başka bir fikri olan var mı? Onu en azından yorumlarsanız sevinirim. Daha sonra da hemen Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ine ve oradaki sakatlıklarla ilgili aynı zamanda haberlere geçeceğim.
Barış gelirse
Dörtlü bir savunma olması bekleniyor. Son Rizespor maçından sonra.
Ben hep söylüyorum biliyorsun. Ben hep dörtlü oynaması gerektiğini.
Evet.
Çünkü daha iyi bir takım olarak. Bir kere Abdülkerim biliyorsun o düşüşle beraber arkasına şu an Eren'i koyup Eren biraz daha sprinter bir oyuncu. O arkasına atılan toplarda Eren ona destek verebilir. Bence önemli bir hamle.
çift forvete rağmen dörtlü mü diyorsun Fenerbahçe çift forvetine rağmen?
%100.
Peki.
Bence ideal kadro şu an. Ben de burada en önemli koz Frankowski olacak. Bence yarın maça damgasını vuracak oyuncu olabilir.
Çok iyi bir görüntü çizdi Rize maçı.
X Faktör Galatasaray'da Frankowski mi bekliyorsunuz siz?
Evet.
Mertens'in kulübede olması doğru bir karar mı olur?
Çok doğru bir karar ama 65, 70, zaten Mertens artık biraz yoruldu. Hissediyoruz artık. En son maçlarda ya zorunluluk olmasa oynatmazsın ki bu kadar. Mecbur oynattın adamı. Adam 38 yaşında neredeyse 30 küsür maç oynadı ya son sezon başından beri. Öbür tarafa bakıyorsun, orada da bir 38 yaşında bir oyuncu var. Ama o oyuncuyu dinlendirebiliyorsun. Dzeko'yu 60'ta çıkartabiliyorsun. Zaman zaman kulübede sonradan oyuna sokuyorsun 20 dakika, 10 dakika. Ama Mertens'te hiç yapamadın. Skoru yakalamadığın zaman neredeyse 90 dakika oynatıyordun bu oyuncuyu mecburiyetten. Çünkü sana en çok skora katkı sağlayabilecek bir oyuncu bu.
Evet. Chat'te biraz önce bir izleyicimiz yazmış, Barış'la Salah'ın yeri değişmesi lazım diye. Tabii yani Okan Hoca'nın Salah'ı sağda, Barış Alper'i solda. Onlar genellikle maç içerisinde de değişiyor. Biz şu an için böyle yazdık. Onu da hemen söyleyelim yani.
Evet o
Yunus oynayacak mı oynamayacak mı?
Yunus iyileşti. Derbide hazır olacak fakat ilk 11 oynaması beklenmiyor Yunus'un. Büyük ihtimalle sonradan oyuna sokacağı isimlerden birisi
Tamam yani.
Ersin bak, Tümer bu konuşmalara başlarken çok önemli bir noktaya değindi.
olacak.
Kulübe.
Abi
Maçı nasıl bitireceğin de çok önemli ya. Galatasaray 65-75'ten 75-65 arasında hep düşüyordu oyunlardan. Çünkü oyuncun yoktu. Şimdi Mertens, Yunus, Kerim Demirbay, artık birkaç tane hamle oyuncun kaldı. Takım rahatlatabileceğin, yorgun olan Torreira'yı oyundan çıkartabileceğin oyuncuların var artık.
çok kötü giderken Lemina'ya attın Rize'de. Oyunun şekli değişti ikinci yarı mesela.
Şekili değişir.
Ve hem Torreira'yı hem de Saray'ı da rahatlattı mesela
Yani şimdi
Rahatlattı.
Okan Hoca sezon başından beri hamlesiz oynuyor.
Lemina'nın gelmesi.
Yani ne oluyor? Elinde koz yok. Yani nasıl alacaksın abi? Oyun kağıt desteği nasıl kazanacaksın kozun yoksa? Son bir kozu koyacaksın ki oyunu kazanacaksın.
Tavlayı da böyle oynuyorsan işim var ha, söyleyeyim.
Peki o zaman geçelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe cephesinde durum nedir? Bir bakalım. İrfan Can ve Livakovic. Şimdi Livakovic'in de sakatlığı geçti. Normalde Mourinho görev verirse derbide oynamaya hazır bir vaziyette. Değişiklik yapar mı? Yine Fenerbahçe'de de kaleden başlayalım. Yoksa İrfan Can'ı oynatmaya devam eder mi Mourinho?
Fikrim, Livakovic tamam. Sakatlıktan en ufak bir eser yok ama maç oynamadı falan. Kaleciyi çok etkileyecek bir durum değil. Livakovic tamamsa ben Livakovic'le başlarım.
Öyle mi?
Benim fikrim.
Ümit Karan?
Tabii Livakovic bana göre daha iyi bir kaleci. Onu söyleyeyim. Ama hani İrfan Can'la belki kıyas olarak değil ama İrfan Can son dönemlerde takıma uyumlu, olumlu şekilde gösterdi. Ama İrfan Can'dan da bir ricam var. Belki dinler, belki dinlemez. Kaleci olarak biliyorsun provokasyon seyirciyle çok yakın temastalar. O da biraz dikkat etsin. Onun çünkü daha önce maçlarda da yapıyordu. Ona bir dikkat etsin. Yarın işte diyorum ya, yarınki gerginlik, o da isimlerden bir tanesi. O gerginliği indirebilecek oyunculardan bir tanesi. Bence İrfan Can hak ediyor kaleyi.
İrfan da sonuçta içerideki dışarıdaki lig Avrupa maçlarında oynadığı süre içerisinde geçen sezon da aslında öyleydi. Ne zaman görev verilse böyle ya ah Livakovic, ah o bu falan filan keşke olsaydı dediğimiz bir şey olmadı yani.
Ama tabii doğru Ersin ama Livakovic geçen sezonun performansından çok daha iyi bir performans sergiledi bu sene. Geçen sene ilk geldiğinde biz çok eleştirdik. Ya bu Livakovic hiç dedik işte ülkesinden dışarı çıkmadı, niye çıkmadı ortaya çıktı falan filan yorumlar yapmadık mı?
Ya kalenin sahipleri vardır ya.
Ama sezon başında iyi başlayan bir Livakovic gördük. Yani geçen sezonun aynı Livakovic değildi.
Şimdi Fenerbahçe muhtemel 11'inde sağ taraf sanki yani rakibin diğer tarafı ile ilgili olarak muhtemelen herhalde yazılan isimleri göreceğiz gibi görünüyor. Orada belki dün Murat Aşık mesela Tadic bence yedek olacak dedi.
Murat'la aynı fikirdeyim ben.
Szymański'yi öne çekip Amrabat'ı orta sahaya çekip savunmayı değiştirecek diye bir öngörüsü vardı Murat Aşık'ın.
Djiku'yu arkaya atacak. Benim de fikrim o doğrultuda.
Sizin de öngörünüz o yönde mi?
Yani şöyle benim öngörüm. Hemen söyle.
Ya Fenerbahçe'nin bir tek savunmasında belirsizliği var. Şimdi Djiku ve Çağlar ikisi de takımla beraber çalıştılar, oynamaya hazırlar. Hoca görev verirse kadroyu alacak görünüyor şu anda.
Neydi genç çocuğun adı ya stoper?
Levent mi?
Levent. Bence Yusuf çok iyi geçirse de hafta içini burada Levent'le başlayacak.
Levent'le başlayacak.
Bence. Djiku tamamsa, sakatlıktan dönmüşse Amrabat öne, Skriniar, Djiku, Levent üçlüsü. Amrabat, Fred, Szymański, Kostić, Oğuz, çift forvet.
Ben öyle düşünmüyorum.
Sizin düşünceniz ne?
Amrabat orta sahaya çekmeyeceğini düşünmüyorum. Temposu düşer çünkü takımın. Amrabat topu oyuna sokan iyi bir oyuncu. Onu orta sahada harcamak doğru değil. Arkadan oyun kurarken daha iyi gözüküyordu Fenerbahçe.
Peki Amrabat'ı ortaya alma sebebi siz Djiku'nun veya orada kim oynayacaksa artık yani Osimhen'le hava topu mücadelesi açısından mı diyorsunuz?
Şimdi bak, Amrabat, Skriniar, Levent üçlüsü ligde oynadılar beraber.
Evet.
Ama cüssü olarak Osimhen'le kafa kafaya. Ya Yusuf oynatacaksın ya şimdi duran toptan bahsetmiyorum. Akan oyundan bahsediyorum. Ya Yusuf oynatacaksın cüssü olarak ya Djiku'yu oynatacaksın Osimhen'e karşı. Duran top olsa gel abicim Dzeko, gel abicim En-Nesyri, çıkın kafa kafaya dersin.
Yok işte o yüzden diyorum. Yani sizin Amrabat'ı orta sahaya almanız, savunma hattını değiştirmenizin ana sebebi akan oyunda Osimhen'le eşleşmemesi için
Bu ara
Eşleşmede Djiku, evet Djiku sertliği istiyorum orada.
mi? Amrabat değil başka bir oyuncunun eşleşmesi için. Anladım.
Yusuf'a da güvenmiyorum derbi için o kadar.
peki tam bu hafta son haftalarda izlediğimiz oyun şekli değil mi? Ama sen Rams Park'ta 3'te oynayabileceğini mi düşünüyorsun?
Evet.
Peki çift forvette çıkacağını mı düşünüyorsunuz? Yoksa En-Nesyri ya da Dzeko tek santrafor mu?
Bence çift forvet çıkacak.
Abicim şurası bizim Galatasaray'ın en büyük özelliği ne?
Kenar oyunu değil mi? Kenar oyuncuların suratından Barış Alper, işte Kerem, bundan önce işte kim kim hep kenardan Ziyech'ler, Zaha'lar. Abi bu alanlar Galatasaray'a büyük bir davet olur. Bunu unutmayın. Yani böyle o çıkabileceğini düşünmüyorum. Bence tek forveti, tek
Ama orada da Kostic'le Oğuz iki tane koşan kanat beki var. Yani özellikle onların fiziksel özellikleri de çok iyi.
o öne ama yetişemezler ki.
He?
Yetişemezler ki.
Hangi anlamda yetişemezler?
O dönüşü sağlayamazlar. O zaman hücumda bir katkı sağlayamazlar.
Ama şöyle ama şimdi Fenerbahçe'nin oyunu nerede oynayacağı, Galatasaray'ın da nerede oynayacağı da aslında bilinmiyor. Şimdi Galatasaray içerideki klasik baskılı oyunları, presi oyunuyla mı başlayacak? Fenerbahçe nasıl bir başlangıç yapacak onu da
O oyun gidişatlarını tabii ki
Sevgili
bilmiyoruz.
o
Ersin, Ümit'i o yüzden sordum.
Ben Fenerbahçe'nin risk alacağını zannetmiyorum.
Fenerbahçe çift forvet başlarsa sen dörtlü savunma mı başlayacaksın diye o yüzden sordum.
Risk almıyor zaten.
O zaman üçlü başlayabilir Okan Hoca.
tekte mi?
Fenerbahçe çift forvet başlarsa.
Ama üçlü oynayacak oyuncusu yok ki.
Ben oynayamaz.
Kiminle başlayacak?
Dörtlü oynar.
Cuesta'yla mı başlayacak?
Yok yok, Cuesta inşallah yoktur.
Yok.
<laughs> Ben diyorum ki belki de Fenerbahçe tek santrafor oynayacak.
Dörtlü oynayacakmış zaten herhalde.
Tabii sen bilmiyorum.
Olabilir tabii ki. Olabilir.
Yani En-Nesyri Dzeko'yu daha sonra hamle olarak kullanabilir. Ama öyle yani direkt bu kadar ofansif karşımıza çıkacağını düşünmüyorum.
Tek santrafor başlayacaksa direkt şimdi ne?
Yani Rams Park'a bu kadro çıkmaz diyorum.
Ben şöyle söylüyorum. Amrabat'ı yerinde oynatacaksa Yusuf'un yerine, Levent'in yerine Djiku'yu tercih etmek zorunda.
Şu an ağır bir defans hattından bahsetmiyor muyuz Tümer'im?
Djiku Skriniar.
Ağır değil.
Djiku Skriniar stoper. Sol taraf Kostic. Sağ taraf Oğuz, Mert Müldür veya
O tarz bir başlangıç olabilir.
Samuel Osayi.
Evet.
Osayi gibi mi?
Dörtlü mü?
Evet,
Dörtlü mü diyorsun
Düşünüyorum.
hayır, Ümit
sen?
Ben öyle düşünüyorum.
Karan dörtlü bekliyor ya. Öyle bir düşünceniz mi var?
Evet.
Peki 4-3-1-2 mi yoksa 4-3-3 şekli?
2-1. 3, 4, 3.
4-3'e zaten hoca öyle bir şey tasarrufta bulunmuyor yani. Genellikle zaten
Bak sevgili Ersin, bu kadroda
4-2-3-1. 4-2-3-1 oynayacaklar büyük ihtimalle. Ben öyle düşünüyorum. 4-2-3-1 oynarlar.
bak yarın sahada göreceğiz, yarın sahada göreceğiz, yarın sahada göreceğiz, yarın sahada göreceğiz. Yarın bilmiyorum, belki Livakovic oynatır. Yarın sahada göreceğiz eminim, yarın sahada göreceğiz eminim, yarın sahada göreceğiz eminim. Tadic bence görmeyeceğimiz oyunculardan bir tanesi.
kenara çektiniz kulübede.
Kenar kulübeye gelecek. Böyle de oynayacak olsa bütün hepsi tamam. Burada yine Talisca ile başlayacağını düşünüyorum.
Talisca'yla iki santrafor ve
Aynen. Abi Fenerbahçe kazanmak zorunda.
imkansız.
Peki. Bunu Yusuf'u görmeyeceğiz bence. Muhtemelen Djiku'yu tercih edecek. Skriniar Levent'ten vazgeçmiyor o çabukluğundan son haftalarda. Djiku, Skriniar, Levent olabilir. Amrabat o yüzden öne atar. Szymański'yi Tadic pozisyonuna kaydırabilir.
Yusuf yok yani.
Bence olmaz. Djiku gelirse olmaz Yusuf. Djiku gelmezse Levent'ten vazgeçmiyor. O zaman O zaman Yusuf'u oynatabilir Osimhen cüssesi için.
Ya Fenerbahçe bu oyun düzeniyle bir ne yaptığını bilen bir takım kimliğine büründü.
Evet yani
Bu formasyonla ve bu oyuncu grubuyla.
7 haftadır da kazanıyorlar.
Yani evet. Avrupa'da da keza aynı şekilde ve çok da zorlanmıyorlar aslında. Hani evet, Kadıköy'de Göztepe ve Rize maçlarının ilk yarılarını belki başka bir açıdan değerlendirebiliriz başlangıçlar açısından. Ama sonrasındaki süreçte ortaya koyulan futbol, alınan galibiyetler Fenerbahçe'nin başka bir yola doğru gittiğini gösteriyor bize zaten. Ama bu oyuncu grubu ve bu formasyonla, şimdi üçlü formasyonla Fenerbahçe şu ana kadar hiç yenilmedi zaten. Yani 12 maç, 10 galibiyet, 2 beraberliği var.
Doğru.
Hatta ya da belki 13 maç, 3 beraberlik oldu sanırım.
Ersin o yüzden söylüyorum. Ben formasyonu değiştireceğini düşünmüyorum Mourinho'nun. Formasyonunu değiştireceğini düşünmüyorum. Dzeko formda mı? Edin Dzeko.
Formda.
Formda. En-Nesyri alev alev.
Formda ama siz şey yaptınız ya, şimdi Talisca diyorsunuz, Edin Dzeko, En-Nesyri savunma hattı da üçlü çıkmayacak, dörtlü diyorsunuz.
Ben dörtlü demedim.
Ha, siz dörtlü beklemiyorsunuz, anladım.
Ben üçlü oynayacağını düşünüyorum.
Bu ara Ersin tabii sen çok güzel yorumladın.
Formasyonu değiştirmeyeceğini düşünüyorum Mourinho'nun.
Fenerbahçe son haftalarda gerçekten çok değerli toplu gözüküyor bu sistemle beraber.
Evet.
Onu sana %100, orası %100 o konuda katılıyorum.
Evet, daha güvenli bir oyun ortaya koyuyor.
Ama rakibin de son 3 senedir derbi şampiyonu.
Evet.
Anladın mı? Yani oradaki oynayanlar, oyuncular hep devamlı oynayan oyuncular. Derbileri hep kazanmış oyuncular var orada. Ya
Sana destek olacak bir şey söyleyeyim buraya. Şimdi Galatasaray'ın son haftalardaki düşüşünü değerlendiriyoruz. Fenerbahçe'nin çıkışını değerlendiriyoruz. O yüzden birim barem oynuyor ya olasılıklarda. Abi bu maç öyle bir maç değil. Tabii ki Ümit'in söylediği parametre de devreye giriyor. <coughs> Son derbiler ne olmuş? Derbi avantajı kimde? Fikstür kimde derbilerde? Psikolojik üstünlük kimde? Buralar düşünülür oyuncu tarafından yani. Orası da önemli bir detaydır ki haklı söylediğinde. Hem Okan Hoca hem Galatasaraylı oyuncular derbilerde daha özgüvenli Fenerbahçe'ye oranla.
O kesin.
Net. Oralar önemli detay.
Ya her derbiye bir dokunuşu oldu Okan Hoca'nın.
Onu anlatmaya
Bravo.
Bu net.
çalışıyorum. Bir de bu oyuncular da yaptı bunu.
Yani mesela Kadıköy'deki derbide bir X faktörü varsa Yunus Akgün bir X faktördü.
Evet. Ondan önceki sene Barış Alper santrafor oynadı, X faktördü.
Evet. Yani mesela evet, Beşiktaş derbisi vardı.
Doğru mu? Icardi kulübedeyken.
Kerem ve Yunus'u bir anda kenara çekip Barış ve Rashica ile başlangıcını yapıp daha sonra orada bir faktör yaratmıştı. Neticede her bir derbide ayrı bir plan, ayrı bir oyuncu veya oyuncularla, iki oyuncuyla damga vuruyor.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa sen o değerli toplu dediğin haklısın zaten, onu savunuyorsun.
Evet.
Bu oyunla Fenerbahçe inanılmaz güzel, iyi bir görüntü sergiledi. Ama dediğim gibi karşında bu maçı kazanan çok fazla sayıda oyuncu var.
Ama sende onlar yok.
Ama bir gerçek daha var. Katılır mısınız bilmiyorum. Geçmişteki derbi öncesindeki duruma göre bugün mesela rakibinden daha formsuz ya da daha az formlu, durumu daha negatif bir vaziyette diyebiliriz. Daha sancılı bir vaziyette diyebilir miyiz?
4-5 maç önce öyle değildi.
Kim için?
Galatasaray için.
Galatasaray için, evet.
4-5 maçtır o sancı başlıyor.
Evet.
İşte Avrupa'dan elendi.
Bir düşüş var yani oyun.
Tabii. Şimdi biz Aralık'ta bu maçı oynasaydık %80 Galatasaray diyecektik.
Başka bir şey konu.
Değil mi?
Ya o kesin.
Evet.
Orada kimse zaten Fenerbahçe'yle tartışmaz zaten.
Doğru.
Doğru.
O çıkışı yakaladıktan sonra bu konuşmaları yapıyoruz zaten Ersin.
Bence Fenerbahçelileri rahatlatan sadece kendi takımlarının çıkışı değil aynı zamanda. Galatasaray'da da bir sıkıntı gördüklerinden dolayı. Ama işte Lemina'nın gelişiyle birlikte sadece bir oyuncu 11'e girdi, bir anda kendi mevkisi değil. Birçok oyuncunun aslında saha içerisindeki performansını değiştirebilecek bir faktör o.
Aynı
Hem
Yani
Frankowski.
Sara ve hem Torreira. Bütün takımı, evet.
Lemina'nın gelişi, Yunus'un sakatlığının geçmişi, kulübede dahi olsa dönüp baktın Yunus orada oturuyor olacak şimdi yani.
Tabii.
Önemli faktör.